Herobrine heykelini bulmalıyız.
Ama oğlum şurada bir bak, burada bir tane var. Osman'ı geri getirmek için tabelaları izle. Osman'ı geri getirmek mi? Bilal yazılı ol.
Ne? Osman'ı geri getirmek mi?
Tabi Herobrine ölülerle bir şeyler yapabiliyor.
Bu ne lan? İkiniz lava atlayın Osman'la. Lan ben ne lava atlıyorum?
Bilmiyorum işte.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Ama Osman'ı geri döndürmeliyiz. Dur. Ateş direneceksin. Ama hangimiz?
Sen kesinlikle sen.
Hayır hayır, senin içmeni istiyorum. Senin içmeni istiyorum. Sen var.
Ki.
Sen onunla arkadaş olmalısın.
Hayır.
Hayır bak o öldü. Şimdi sıra bende.
Bela kuvvete. <laughs>
Hayır. Bilal.
Hayır. Kılıcım, kılıcım al. Osman geri verirsin. Oo.
Bilal. Tamam. Şimdi sıra bende.
Oo, ben bir ruhum.
<laughs> Hayır. Ah. Ah.